Herkese merhaba. Şöyle bir düşünelim. Deprem, sel, heyelan, bu kelimeleri o kadar sık duyuyoruz ki ama ne anlama geldiklerini, bizi nasıl etkilediklerini gerçekten biliyor muyuz? İşte bugün Türkiye'nin afet risklerini birlikte masaya yatıracağız. Ama baştan söyleyeyim, amacımız kesinlikle korku salmak falan değil. Tam tersi, bilgiyle nasıl güçleniriz, nasıl daha hazırlıklı oluruz, işte bunu keşfedeceğiz. Şimdi başlamadan önce çok ama çok önemli bir ayrımı netleştirelim. Bakın, her doğal olay bir afet demek değildir. Şöyle hayal edin. Kimsenin yaşamadığı ıssız bir adada bir yanardağ patlıyor. Bu bir doğal olaydır, o kadar. Ama aynı yanardağ bir şehrin tam dibinde patlarsa, işte o zaman bir afete dönüşüyor. Peki aradaki o ince çizgi, o fark ne? Biziz, yani insan. Bir tehlike ne zaman ki bizim savunmasızlığımızla kesişiyor, işte o zaman adı felaket oluyor. Yani denklemin en kritik parçası aslında bizleriz. İşte tam da bu noktada bugünkü sohbetimizin kilit kelimesi devreye giriyor. Risk yönetimi. Ne demek bu? Yani felaketin kapımızı çalmasını eli kolu bağlı beklemek yerine o kapıyı daha o gelmeden çelik gibi sağlamlaştırmak demek. Önceden harekete geçmek, riskleri önceden fark edip etkilerini azaltmak. Unutmayın, afetlere karşı en ama en güçlü silahımız bu düşünce yapısı. Haydi o zaman başlayalım. İlk olarak belki de en temel, en kökteki tehlikelere bakacağız. Yani doğrudan bastığımız topraktan, ayaklarımızın altındaki zeminden kaynaklanan o jeolojik afetleri. Ve jeolojik afetler deyince tabii ki aklımıza ilk ne geliyor? Deprem. Depremi şöyle düşünün, yerin kilometrelerce altında sıkıştırılmış devasa bir yay var. Fay hatları boyunca biriken o inanılmaz enerji, o yay bir anda boşalıyor. İşte o boşalma anında ortaya çıkan güç yeryüzünü beşik gibi sallıyor. Olay tam olarak bu. Türkiye'nin bir deprem ülkesi olduğu gerçeğini hepimiz biliyoruz. Ülkemiz Kuzey Anadolu'dan Doğu Anadolu'ya aktif fay hatlarıyla örülü. Peki ne yapacağız? Çözüm aslında üç ayaklı bir sac ayağı gibi. Birincisi ve en temeli yaşadığımız, çalıştığımız binaların sapasağlam, depreme dayanıklı olması şart. İkincisi, saniyelerin bile altın değerinde olduğu erken uyarı sistemleri. Ve üçüncüsü, belki de hepsinden önemlisi, toplum olarak hepimizin sahip olması gereken o afet bilinci. Yani ne yapacağımızı bilmek. Ayaklarımızın altındaki tehlikelerden devam edelim. Sırada heyelan var. Heyelanı aslında çok basit bir formülle özetleyebiliriz. Eğim artı bolca su eşittir yer çekiminin galibiyeti. Özellikle de o şiddetli yağmurlar toprağı tıpkı bir sünger gibi suya doyurduğunda o yamaç artık o ağırlığı taşıyamıyor ve koca bir toprak kütlesi ne var ne yoksa alıp aşağı doğru kaymaya başlıyor.
Peki bu risk en çok nerede? Eğimli arazi ve bol yağış deyince aklımıza neresi geliyor? Elbette Karadeniz bölgemiz. Neyse ki burada mühendislik çözümleri devreye giriyor ve hayat kurtarıyor. Mesela istinat duvarları yamaçlara adeta bir kalkan oluyor. Ama belki daha da akıllıca bir çözüm var: drenaj sistemleri. Bu sistemler toprağın içindeki o tehlikeli fazla suyu tahliye ediyor ve böylece heyelanın ana tetikleyicisini ortadan kaldırmış oluyor.
Ve ayaklarımızın altındaki son tehlike, belki de en tüyler ürperticisi, obruklar. Şöyle bir sahne canlandırın. Yeraltı suları binlerce yıl boyunca altımızdaki kayaları sessiz sedasız eritiyor, oyuyor ve dev bir yeraltı mağarası yaratıyor. Sonra bir gün bastığımız o incecik toprak tabakası, yani o mağaranın tavanı aniden güm diye çöküveriyor. Ve işin en ilginç, belki de en ironik yanı ne biliyor musunuz? Korunma yöntemi aslında sorunun ta kendisinde gizli. O yeraltı sularını aşırı ve kontrolsüz kullanarak aslında kendi altımızı kendi ellerimizle oymamak.
Tabii, tehlikeler sadece bastığımız yerden gelmiyor. Şimdi gelin bakışlarımızı yerden gökyüzüne çevirelim. Havanın ve suyun o akıl almaz gücünün yarattığı afetlere, yani sellere, çığlara ve hortumlara bir göz atalım.
Sel aslında en temelde bir kapasite sorunudur. Yani bir nehir yatağının ya da bir şehrin drenaj sisteminin taşıyabileceğinden çok daha fazla su bir anda gelirse ne olur? O su kendine yeni yollar arar, ister sağanak bir yağmurdan gelsin, ister aniden eriyen karlardan. Sonuç değişmez. Su, normalde ait olmadığı yerleri, yani bizim yaşam alanlarımızı istila eder.
Peki sel riski en çok nerede? Cevap çok basit, suyun doğal olarak akmak isteyeceği yerlerde. Yani alçak kıyılarda, ovalarda, dere yataklarının hemen dibinde ve tabii ki toprağın nefes alamadığı, her yerin beton olduğu şehir merkezlerinde. Aslında korunmanın altın kuralı da bu kadar net: suya yolunu bırakmak. Onun yoluna üzerine evler, binalar yapmak yerine suyun akışını doğru düzgün kanallarla, setlerle yönetmek zorundayız.
Suyun gücünden bahsederken onun donmuş halini, yani karı es geçmek olmaz. Çığ aslında dağ yamaçlarında biriken kar katmanları arasındaki o inanılmaz hassas dengenin adıdır. Bazen ufacık bir ses, ani bir sıcaklık değişimi bile o dengeyi alt üst etmeye yeter. Ve o an geldiğinde tonlarca kar akıl almaz bir hızla aşağıya doğru akmaya başlar.
Bu tehlikeyle en çok nerede karşılaşıyoruz? Özellikle Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'in yüksek karlı zirvelerinde. Korunmak için de elimizde iki temel strateji var. Biri mühendisliğin gücü, diğeri ise doğanın ta kendisi. Yani kar bariyerleri ve çitler kurarak karın hareketini fiziksel olarak durdurmaya çalışıyoruz. Bir de yamaçları ağaçlandırarak onlara adeta doğal bir zırh giydiriyoruz. Çünkü ağaçların kökleri kar kütlesini bir ağ gibi sımsıkı tutarak kaymasını engelliyor.
Ve atmosferik afetlerin belki de en ani, en öngörülemez olanı, hortum. Gökyüzünden yere doğru uzanan, deli gibi dönen bir hava sütunu. Bununla karşılaştığınızda ne olduğunu analiz edecek saniyeniz bile olmaz. O yüzden burada tanımdan çok daha önemli bir şey var, hayati güvenlik uyarısı. Bir hortum gördüğünüzde yapılacak tek ama tek bir şey vardır. Hemen, derhal, sağlam ve penceresiz bir kapalı alana sığınmak. Düşünecek başka bir şey yok. Tek doğru hamle bu.
Şimdiye kadar hep doğanın gücünden konuştuk, değil mi? Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Şimdi dürüst olma zamanı. Kendimize şu soruyu sormamız gerekiyor. Peki ya bizim, yani biz insanların bu riskleri daha da beter hale getirmekteki payımız ne?
İşte bu son bölümde aynayı tamamen kendimize çeviriyoruz. İnsanların kendi elleriyle tetiklediği ya da etkisini kat be kat artırdığı afetlere ve daha da önemlisi bu kötü gidişatı durdurmak için neler yapabileceğimize odaklanacağız.
Orman yangınları. Ah, maalesef her yaz göğsümüzü yakan o acı gerçek. Evet, tabii ki yıldırımlar gibi doğal sebeplerle de çıkabiliyorlar. Ama rakamlar yalan söylemez. Bu yangınların ezici ama ezici çoğunluğunun arkasında tek bir imza var, insan ihmali.
Risk haritasına şöyle bir baktığımızda ateşin en çok nereleri sevdiğini görüyoruz. Sıcak ve kurak yazlarıyla meşhur Akdeniz ve Ege bölgelerimizi. Çözümün ise iki temel adımı var. Birincisi önlemek, ikincisi müdahale etmek. Önlemek ne demek? Söndürülmemiş o mangalı, camdan atılan o sigara izmaritini, o anız ateşini, yani o hataları hiç yapmamak. İkincisi de eğer yangın bir şekilde başlamışsa onu saniyeler içinde fark edip daha bir fidana bile zarar vermeden söndürmek.
Şimdi sırada diğerleri gibi gürültü patırtı çıkarmayan ama en az onlar kadar yıkıcı, sessiz ve sinsi bir tehlike var: Erozyon. Bakın, erozyon deprem gibi bir anda sarsmaz, sel gibi gelip boğmaz ama ne yapar biliyor musunuz? Toprağımızın o en değerli, en verimli üst katmanını, yani canını santim santim çalar. Rüzgar ve su çıplak kalmış toprağı yavaş yavaş aşındırır, alıp götürür ve geriye çorak, verimsiz araziler bırakır.
Bu sinsi tehlike, özellikle bitki örtüsünün cılız olduğu İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu gibi bölgelerimizde tarım için büyük bir tehdit. Ama çaresiz değiliz. Mücadele yöntemlerinin hepsi tek bir basit amaca hizmet ediyor. Toprağı olduğu yerde tutmak. Nasıl mı? Ağaçlandırma yaparsınız, kökleriyle toprağa sarılır. Teraslama yaparsınız, yani tarlaları basamaklandırırsınız, suyun hızını kesip toprağı alıp götürmesini engellersiniz. Nöbetleşe ekim yaparsınız, toprağı yormadan, onu dinlendirerek güçlü kalmasını sağlarsınız.
Jeolojik dedik, atmosferik dedik, insan kaynaklı dedik. Tüm bu tehlikeleri tek tek inceledikten sonra vardığımız sonuç aslında tek bir cümlede özetleniyor. Bilgi hayat kurtarır. Bu kadar basit. Ne ile karşı karşıya olduğunu bilmek, hazırlıklı olmanın ilk ve en önemli adımıdır. Hazırlıklı olmak ne demek? Panik yapmak yerine doğru zamanda doğru adımları atmak demek.
Peki tamam, bu kadar konuştuk. Tüm bu bilgiyi şimdi hemen nasıl eyleme dökebiliriz? İşte size herkesin yapabileceği 3 basit ama hayat kurtaran adım. 1. Riskini öğren. Oturduğun yerde en büyük tehlike deprem mi, sel mi yoksa heyelan mı? Bunu bil. 2. Planını yap. Kötü bir an yaşandığında ailenle nerede buluşacaksın, kime nasıl haber vereceksin? Bu planı önceden yapın. Ve 3. Çantanı hazırla. İçinde su, bir düdük, bir fener, ilk yardım malzemeleri olan o acil durum çantası her an elinizin altında hazır beklesin. Bakın, bu üç basit adım o en kritik anda her şeyi değiştirebilir.
Ve bitirirken aklınızda tek bir soru bırakmak istiyorum. Sizi şöyle bir durup düşünmeye davet eden bir soru. Siz, şu an oturduğunuz evde, yaşadığınız mahallede, kendi bölgenizdeki risklere karşı ne kadar hazırlıklısınız? Bu soruya kendinize vereceğiniz dürüst cevap, belki de atacağınız en önemli ilk adım olacak.